Merhaba değerli izleyenler. Hepinize tekrardan iyi günler. Bugün tekrardan Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde yine havuzlu site içerisinde, elit bir site içerisinde çok güzel bir 2+1 daire tanıtımı yapmaya geldik. Giriş katında bulunuyor. İki odadan oluşuyor. Bir açık mutfak ve salondan oluşuyor. Hemen açık mutfak ve salondan başlamak istedim. Çünkü dairemiz oldukça geniş bir daire. Hemen açık mutfak salonumuza giriş yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi sol tarafımızda bizi Amerikan mutfak karşılıyor. Buzdolabı yeri, fırın yeri oldukça kullanışlı bir yer değerli izleyenler. Burada görmüş olduğunuz gibi Amerikan tezgah. Bunu isterseniz kaldırabilirsiniz. Daha detaylı şeyler de yapabilirsiniz değerli izleyenler. Oldukça şık bir mutfak. Hemen salonla birleşiyor zaten. Salonumuz da oldukça geniş, balkonumuz da oldukça geniş değerli izleyenlerimiz. Hemen bu açıdan da fazla uzatmadan size göstereyim. Oldukça büyük bir salon mutfak değerli izleyenler. Hemen buradan balkonumuza çıkış yapalım. Balkonumuz da oldukça geniş ve bu siteye girdiğimde birçok dairede hemen karşıda örneğini görüyorsunuz. Cam pergüleyle kapatmış. Siz de dilerseniz buraları cam pergüleyle kapatıp kendinize daha geniş bir alan oluşturabilirsiniz. Hemen ön tarafımızda da görmüş olduğunuz gibi oturabileceğiniz bir kısım mevcut. Yine bahçe alanımız görüyorsunuz. Ortak kullanım ama her binanın önünde kendine ait böyle bahçeler mevcut. Balkonumuzu tekrardan şöyle göstereyim. Geniş bir balkon, geniş bir daire, çok güzel bir site. Kaçıramayacağınız bir fiyatta değerli izleyenler. Biliyorsunuz Didim'de her şey yükseliyor. Tekrardan giriş kısmına gelmiş bulunmaktayız. Size koridor alanını gösteriyorum. Ve hemen sağ tarafımızda jacuzzi'li görmüş olduğunuz gibi büyük bir WC banyo bizi karşılıyor. Yine burada çamaşır makinesi yerimiz, termosifon yerimiz, havalandırmamızın yeri. Yine burada Hilton WC banyomuz ve jacuzzi'mizle birlikte çok güzel duş alabileceğiniz bir WC banyo değerli izleyenler. Hemen buradan çıktıktan sonra ebeveyn banyolu yatak odamıza geçiş yaptığımızda ise oldukça geniş bir ebeveyn banyolu yatak odamız. Görmüş olduğunuz gibi çift kişilik yatağımız sığmış. Burada kocaman bir alan bırakılmış ve burada gene bir alanımız mevcut. Yine burada penceremiz mevcut. Klima yerimiz ve önünde de görmüş olduğunuz gibi daha boş alanlar mevcut. Ona rağmen yine de dolaplar konulmuş. Şu açıdan da göstereyim. Genişliğini buradan tahmin edebilirsiniz. Zaten videodan da görüyorsunuz. Hemen uzatmadan ebeveyn banyomuza doğru geçiş yapalım. Ebeveyn banyomuz da görmüş olduğunuz gibi Geniş bir ebeveyn banyosu. Yine duşakabinimiz burada. Havalandırma yerimiz. WC banyomuz. Görmüş olduğunuz gibi yerlerimiz fayans, duvarlarımız fayans. Oldukça şık bir bina. Hemen fazla uzatmadan tekrardan çocuk odası veya misafir odası olarak kullanabileceğiniz bir odaya geçiş yapmış bulunmaktayız. Bu oda da oldukça geniş. Görmüş olduğunuz gibi tek kişilik iki tane yatak konulmuş. Yine burada dolaplarımız mevcut. Yine burada da yerlerimiz fayans. İsterseniz laminat parke yapabilirsiniz ama bu sizin kendi tercihiniz. Tekrardan hızlı hızlı WC banyoyu size gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi WC banyomuz, açık mutfak salonumuz oldukça geniş. Tekrardan gösteriyorum. Balkonumuz görmüş olduğunuz gibi ve ebeveyn banyolu yatak odamızı görmüş bulunmaktasınız. Arkadaşlar, Efeler Mahallesi'nde olduğumuzu söylemiştik. Havuzlu site içerisinde çok geniş bir sitedeyiz değerli izleyenler. Güvenlikli, bahçıvanlı. Siteye girişlerde bile çipli kartımız mevcut. Öteki türlü giremiyorsunuz. Oldukça güvenlikli bir site içerisindeyiz. Bu 2+1 dairemizin şu anki güncel fiyatı sterlin üzerinden satılıktır. 106.000 sterlin değerli izleyenler. Güncel kur Türk parası olarak ne kadar gösteriyorsa o para üzerinden değerlendirilecektir. 106.000 sterlinden pazarlığımız mevcuttur. Daha detaylı bilgi için alttaki yazan numaralardan bizi arayıp kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi seyirler, iyi günler.